Bedir Savaşı. Hicri 2. senenin Ramazan ayında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke devletinin ileriye gelenlerinden Ebu Süfyan başkanlığındaki büyük bir ticaret kervanının Şam bölgesine geçtiğini haber aldı. Birkaç gün sonra da bu kervanın geri dönmek üzere olduğu haberi alınınca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına 300 kadar sahabesini alarak bu kervanı vurmak üzere Mekke-Şam yolu üzerinde bulunan Bedir'e hareket etti. Büyük bir kazançla Mekke'ye dönmekte olan Ebu Süfyan, İslam ordusunun kervanını vurmak üzere hareket ettiğini duyunca, kervanı kurtarmak için Damdam adında bir haberciyi göndererek Mekke devletinden yardım istedi. Damdam, tehlikenin ne kadar büyük olduğunu göstermek için üstünü başını yırtıyordu. Bu haberi alan Ebu Cehil etrafa korku salarak ordu toplamaya başladı. Bu şekilde toplanan Mekke ordusunun sayısı 1000 asker kadar oldu ve hemen harekete geçtiler. Mekke ordusu Müslümanlarla savaşmak için yol alırken, Ebu Süfyan'ın ikinci habercisi gelerek kervanın kurtulduğunu, dolayısıyla savaşa gerek kalmadığını söylemesine rağmen, özellikle Ebu Cehil savaşılmadan geri dönülmemesinde ısrar etti. Buralara kadar gelinmişken Müslümanları yok edip öyle dönelim Mekke'ye, yoksa rezil oluruz diyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir ticaret kervanıyla savaşmak üzere yola çıkmışken bu sefer karşısına 1000 kişilik Mekke ordusu çıkıverdi. Müslümanlar tarafından hiç kimse böyle bir durumla karşılaşılabileceğini ummuyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşma niyetini önce muhacirlere açarak onların görüşünü sordu. Muhacirlerden Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Miktat şu şekilde cevap verdiler.
Ya Resulallah, sen Allah'ın gösterdiği gibi istediğin şekilde hareket et. Biz seninleyiz. Vallahi biz İsrailoğullarının Hazreti Musa'ya artık sen Rabbinle beraber git, bu suretle ikiniz savaşın, biz burada oturacağız dedikleri gibi demeyeceğiz. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederiz ki, bizi Berkul Gıma'da dahi götürsen arkandan ayrılmayacağız. Muhacirlerin bu cevabından çok duygulanan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara hayır duasında bulundu. Daha sonra Ensar'ın görüşünü sordu. Ensar adına konuşan Sa'd bin Muaz şöyle cevap verdi. Ya Resulallah, biz sana inanarak seni tasdik ettik. Getirdiğin mesajın da hak olduğuna şehadet ettik. Bu konuda sana kesin itaat edeceğimize dair de söz verdik. Onun için istediğin şekilde hareket et. Biz seninleyiz. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki, bize şu denizi hedef göstersen hepimiz ona yürürüz ve bizden bir tek kişi dahi geri kalmaz dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'ın görüşüne de çok memnun olarak onlara hayır duada bulundu. Böylece Mekkelilerle savaşmaya karar verilmiş oldu. Mekke devletinin kafir ordusuysa bir telaş içerisindeydi. Uykuları kaçmış, ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Sayıları çok olmasına rağmen Allah onların kalplerine korku salmıştı. Korkuyorlardı savaşmaktan ve öldürülmekten. Müslümanlar bütün hazırlıklarını yaparak Bedir kuyusunun yanına bir de havuz yaptılar. Savaşınca kuyudan su içme yerine bu havuzdan içeceklerdi sularını. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu en ince ayrıntılara kadar denetledikten sonra çadırına girip 2 rekat namaz kıldı ve Allah'a şöyle yalvardı. Ya Rabbi, senin davanı her tarafa bu askerlerim götürüp tebliğ edecektir. Sen onlara yardım et. Kureyş ordusu da bütün hazırlıklarını tamamlamış, savaş anını bekliyorlardı. Müşriklerden Utbe, kardeşi Şeybe ve oğlu Velid de savaş alanına ilerlediler.
Atlarından inip İslam ordusundan dövüşmek üzere hasım isteyen Utbe şöyle bağırdı. Ey Muhammed! Ben Rebiya'nın oğlu Utbe'yim. Yanımda kardeşim Şeybe ve oğlum Velid var. Karşımıza bize denk olanları çıkar. Utbe'ye karşı Hazreti Hamza, Şeybe'ye karşı Hazreti Peygamber'in amcalarından Ubeyde ve nihayet Utbe'nin oğlu Velid'e karşı da Hazreti Ali çıkıp vuruşmaya başladılar. Hazreti Hamza bir hamlede rakibi Utbe'yi öldürerek onu ortadan kaldırdı. Utbe'nin oğlu babasının öldürüldüğünü görünce amansız bir saldırıya geçti. Ubeyde ile Şeybe ise hala mücadele ediyorlardı. Nihayet bacağından yaralanan Ubeyde yere yıkılıverdi. Bu arada Velid son darbesini vurmaya hazırlanırken Hazreti Ali'nin kılıcı onu biçiverdi. Şeybe ise yere yıkılmış olan Ubeyde'ye saldırdı. Fakat zamanında yetişen Hazreti Hamza, Utbe'nin kardeşi Şeybe'yi de bir darbede ortadan kaldırdı. Dehşete kapılan Mekke ordusunu bir panik kaplamıştı. Şaşırıp kalmışlardı. Ebu Cehil bağırmaya başladı. Ey Mekkeliler, korkmayın, saldırın Müslümanlara, onları yok edelim, hiçbirini sağ bırakmayalım diyordu. Ebu Cehil'in cesaretlendirmesiyle saldırıya geçen kafir askerleri teker teker can veriyorlardı. Allah için savaşan Müslüman askerlerinin karşısında artık savaş iyiden iyiye kızışmıştı. Birbirlerine keskin kılıçlarla saldıran bu insanların çoğu aslında birbirlerinin akrabalarıydı. Peki neden öldürüyorlardı birbirlerini? Savaşan Müslümanlar gerçek için, hak için sömürü düzenlerini yıkıp Allah'ın dinini ve sistemini yani ayetlerini her tarafa hakim kılmak için, kafirlerse Allah nizamının kurulmaması, menfaat hegemonyası kurmuş olan Mekke devletinin yıkılmaması, kapitalist zenginlerin rahatlarının bozulmaması için ve nihayet ilahlaştırıp put heykelleri şeklinde somutlaştırdıkları şirk sistemlerinin yıkılmaması için savaşıyorlardı. Ne var ki müşriklerin bütün bu çabaları boşunaydı. Allah'ın dini hakim olacak, cahili sistemlerse yıkılacaklardı. İslam gerçeği bunu gerektiriyordu.
Müslüman gençlerse Ebu Cehil'i arıyor, onu öldürmek istiyorlardı. Bu şekilde taraflar birbirleriyle savaşırken Ebu Cehil'in iğrenç kafası göründü. Nihayet iki mücahit Ebu Cehil'in atına yaklaşıp onu atından indirmek için ayaklarından tutarak çektiler. Ve bu hareket karşısında bir şey yapamayan Ebu Cehil atından yere düştü, toparlanıp saldırmak istediği sırada da öldürücü darbeyi yedi. Ebu Cehil'in de öldürülmesiyle müşrik ordusu iyice paniğe kapılmıştı. Artık yapabilecekleri bir şey de kalmamıştı, kaçışıyorlardı. Yaptıkları zulmün cezasını böyle görüyordu Allah ve İslam düşmanları. Kaçamayanlarsa İslam mücahitlerine teslim oluyorlardı. Bir takım Müslümanlar yaralarını sararken düşmanı kovalamakta olan diğerleri ise zaferlerini Allah'a şükrederek kutluyorlardı. Savaşın sonunda Müslümanlar 14 şehit vermiş, müşriklerdense 70 kişi öldürülmüştü. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle müşrik ölüleri bir çukura gömüldü. Müşrik Mekke ordusundan çok miktarda ganimet kalmıştı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ganimeti İslam savaşçıları arasında dağıttı. Daha sonra toparlanan İslam ordusu, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin komutasında aldıkları esir ve ganimetlerle Medine'ye hareket ettiler. Zaferin müjdesi Medine'ye varmıştı bile. Mekke'de ise İslam düşmanları bu yenilgiden dolayı kahroluyor, yerlerde dövünüyorlardı. Kadınları bile yüzlerinden okunan öfkeleriyle İslam'a ve İslam mücahitlerine duydukları kini ortaya koyuyorlardı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'de alınan müşrik esirlere gayet iyi davrandı. Tespit ettiği bedeli verenleri hemen serbest bıraktı. Paraları olmayanları da 10 Müslüman çocuğuna okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bıraktı. Esirler arasında Ebu İzzet adında fakir bir şair de vardı. Mekke devletinin şairiydi. Müslümanların aleyhinde kamuoyu oluşturuyordu. İşte bu şair de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yalvarmaya başladı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir daha İslam ve Müslümanların aleyhine şiir söylememe şartıyla Ebu İzzet'i serbest bıraktı.
Savaş esnasında Allah, Müslümanlara görünmeyen ordularla yani meleklerle yardım etmişti. Müslümanlar davalarında samimi oldukları sürece Allah onlara yardım edecektir. Mekke'nin müşrik liderlerinden Ebu Leheb bazı mazeretler beyan ederek Bedir Savaşı'na katılmamıştı. 1000 kişilik Mekke ordusunun 300 kişilik Müslüman ordusu karşısında yenilgiye düşmesi kahretti Ebu Leheb'i. Yırtınıp duruyordu. Kurtulup kaçabilen her Mekkeli askere ayrı ayrı yenilginin sebeplerini soruyordu. Müslüman olan ve fakat Mekke devletinin teröründen Müslüman oluşlarını gizleyen Abbas'ın hanımı Ümmül Fadıl ve kölesi Ebu Rafi de onları dinliyorlardı. Mekkeli asker Ebu Leheb'e Müslüman ordusuna yardım eden yer ve gök arasındaki beyaz atlıları anlatırken Ebu Rafi dayanamayıp atıldı. "Vallahi onlar meleklerdir" dedi. Ebu Rafi zayıf ve güçsüz bir insandı. Onun bu sözlerine öfkelenen Ebu Leheb hayvanca ve zalimce dövmeye başladı onu. Ebu Leheb'in bu zulmü karşısında isyan eden kahraman kadın Ümmül Fadıl, orada bulduğu bir değneği kapıp Ebu Leheb'e öyle bir vurdu ki Ebu Leheb yere yıkıldı. Ebu Süfyan'ın karısı Hind'in babası Utbe, Şeybe ve oğlu öldürülmüşlerdi Bedir Savaşı'nda. Bu korkunç kadın yani Hind, Mekkelileri topluyor, onları intikam almaya çağırıyordu. Sizler ne biçim erkeklersiniz, korkaklar? Kadınlardan farkınız yok mu? İntikamımızı alamayacak mısınız diyordu. Allah her zaman olduğu gibi burada da vaadinde durmuş, az sayıdaki inançlı topluluğu çok sayıdaki azmış kalabalığa karşı galip getirmişti. Hiç şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir.